Sağlıklı atıştırmalar. Erik kurusu. A, C, E, K vitaminleri açısından oldukça zengin bir besindir. Çok iyi bir antioksidandır. Demir emilimine yardımcıdır. Kuru erik lif açısından oldukça zengin bir besindir. Bu nedenle diyetlerde sık olarak kullanılmaktadır. Lifli yiyecekler açlık hissini bastırmaya yardımcı olur. Diğer lifli gıdalar gibi kabızlık problemine karşı da sıkça kullanılır. Sindirimi kolaylaştırır. Antioksidan açısından oldukça güçlü bir besindir. Adet düzenleyici özelliği bulunmaktadır. 100 gramında 45 kalori bulunmaktadır. Ara öğünlerimizde tek başına 5 adet kuru erik tüketebiliriz veya 2 adet tam ceviz içi ve 2 adet kuru erik diğer bir alternatiftir. 5 adet kuru eriği 1 litre suda akşamdan bekleterek düzenli olarak tüketir ve suyunu içerseniz sindirim sorunu yaşamazsınız. Ayrıca komposto olarak da tüketilebilir. Yorumlarınızı bırakır ve beğenirseniz sevinirim. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.